Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri şöyle diyor. Senin ruhun ilk küllü ruh olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ruhundan üflenmiştir. Senin ruhun onun ruhundan feyizlenir, aşk, muhabbet, nur alır. Ona selavat getirmeye mecbursun. Zira getirilen her selavat-ı şerife ile kendi ruhuna, kendi özünü ihya etmiş olursun, dirilirsin. Eğer selavat-ı şerife getirmezsen ferahlanıp aşk, muhabbet, irşad olamazsın. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerinde Allahu Teala'nın nuru tamdır, kamildir. Ettehiyyatü'de bütün canlıların yapmış olduğu tahiyeler, övgüler Allahu Teala'ya sunulurken o bütün bereket, rahmet veya niyeti Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem indedir. Bu avukat mevkil işleminde olduğu gibi bir avukat müvekkil olduğu kişinin bütün haklarını takip, kontrol veya yönetim yetkisine sahiptir. Her birimiz adına eksiksiz bir elçi, tahiyyetül ekmel, en güzel övücü olan iki cihan serveri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir ibadetimizi Allahu Teala arz edilince Allahu Teala Esselamu aleyke eyyühen nebiyyi ve rahmetullahi ve berekatüh diyerek bütün ruhlar sayısınca rahmet ve bereketini iki cihan serverine nazil etmiştir, indirmiştir. Şu halde bizim bütün malımız Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanındadır. Efendimiz Allahu Teala'nın huzurunda Esselamu aleyna ve ale ibadillah salihin demiş ve almış olduğu nuraniyeti salihlere dağıtmıştır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu bir annenin evladına süt vermesi gibi bütün ümmeti Muhammed'e Allah'ın rahmetini dağıtır. Namazda ettehiyyat Allahu Teala'nın Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem verdiği feyiz ve bereketin namaz kılana ulaşmasına vesiledir. Namazda ettehiyyatı okurken gaflete olmamak gerekir. Farkında olarak okumak rahmet çeşmelerini açar. Büyük fıkıh ilmi Abidin Hazretleri, ben 40 senedir namaz kılıyorum. Esselamu aleyke eyyühen nebi dediğimde bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görmediysem o namazı kaza ettim buyuruyor. Namazda bu bağı kuramıyorsak namazdan sonra 11 defa salat ve selam, yani Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed okumalıyız. 11 defa salavat-ı şerife okumanın önemi hadis-i şerifte ile sabittir. Şöyle ki, kim her vakit namazından sonra bana 11 salavat getirirse cennette benimle beraber olur. Bu hadis-i şerifte dinleyen Ebu Deraca, Ya Resulallah, bu hadisten muradınız nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra benimle olduğunu hissedip bana selavat getirirse benimle olur buyurdu. Bir kimsenin kendisine günde 20 kere selam vereni unutması mümkün müdür? Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir şartı var. Benimle beraber olduğunu hissedecek. Böyle de alemlerin Rabbinin huzuruna varacaktır. İnsan bilmelidir ki varlığına sebep alemler rahmet olan Resulullah Efendimiz olmadan alemler rahmetin huzuruna çıkamaz. O bize en büyük vesiledir. Rabbimizin rahmetinin bize ulaşmasına ve af taleplerimize kabulüne vesiledir. Allahu Teala sonsuz hayatlar, Resulü sonsuz salat ve selam olsun. Kardeşlerim, yeni bir araba aldınız. İçinde benzini olmazsa bu araba gitmez. İşte biz de Allah yoluna gidebilmek için bize en büyük benzin Peygamber Efendimiz'e selavat-ı şerifedir. Kardeşlerim, bizi bu güzel dini bize ulaştıran, bu cennet vatanı bize hediye eden Dedelerimize bir Fatiha, üç İhlas okuyalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bu okumuş olduğum Kur'an-ı Azimüşşan'ı ölü ve diri bütün Müslüman ruhlarına bağışladık. Şöyle de bağışlanabilir. Bu okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ı ilk önce Peygamber Efendimiz'in ruhuna, Ehl-i Beyt ashabının ruhuna, Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, bütün saadatların, bütün evliyaların, ölü ve dirinin, Fatih Sultan Mehmet Han, Yavuz Selim, Osman Gazi, Kanuni Sultan Süleyman, bütün Osmanlı padişahların ölü ve dirinin ruhuna bağışlıyoruz. Allah'ım sen kabul et inşallah. Fatih'i Fatih yapan Hazreti Kur'an, onu şahlandıran gönüldeki iman, uyarsan sünnete sen de şahlanırsın her an, işlersen bidatı battıkça batarsın her an. Anadolu'm, Anadolu'm, cennet vatan Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Sünnete uyarsan Fatih olursun, şahlanıp atını okyanusa sürersin, İşlersen bidatı benzini bitmiş arabaya dönersin, her bidatta gönül sarayına zehir koyarsın. Sünnete uyarsan sultan olursun, yükselip arş-ı âlâ varırsın, hak aşkından yudum yudum alırsın, şahlanıp atının karbaşağa sürersin. Zehir vücut sarayını öldürür, bidatlar gönül sarayına zehir doldurur. Sünneti işleyen Allah-u Teala Resulü'nün rızasını alır. Bidat işleyenler nefis ve şeytanın peşinden yürür. Ruhlar aleminde hakkın, cemalin gördük. İçip aşk şarabın vücut sarayına konduk. Arsı uçmuş bir kovana döndük. Her birimiz yaşayan bir ölü olduk. Fatih Sultan Mehmet Han talebe oluyor.
Surları incelemek için bir askere görev veriyor. Asker ölümü gözüne alıp göreve başlıyor. Asker siyah bir elbise giyiyor. Gece surlar keşfe çıkıyor. Sessiz sessiz sur üzerinde yürüyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Elinde metre surlar uçuyor. Bıçak ile surlardan parça alıyor. Almış olduğu parçaları torbaya koyuyor. Asker 3 günde surları dolaşıyor. Surlar hakkında bilgi topluyor. 3 gün içinde verilen görevi yapıyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih Mehmet 3 gün uyumamış duruyor. Askerin yolunu sabırsızlıkla bekliyor. Asker Fatih'in kapısını çalıyor. Asker Fatih'ten yaşça büyüktü. Askerlerin en cesurlarındandı. Selam verip asker Fatih'in yanına girdi. Fatih Mehmet askere hoş geldin diyor. Hele anlat ne bilgi getirdin diyor. Asker Fatih'e öğrendiği bilgileri sunuyor. Asker surlar çok kalındır duruyor. Yüksekliği 10 metre 2 sur yükseliyor. Arasında 20 metre genişliğinde hendekler duruyor. Anadolu'm, Anadolu'm, burcu burcu şehit kanı kokar Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih talebe derslerini çalışıyor. İstanbul fethi için planlar kuruyor. Hocaları Fatih'i çok disipline yetiştiriyor. Hocası siz bir meslek seçmelisiniz diyor. Fatih top dökme mesleğini seçiyor. Hocası söylemeden mesleği seçiyor. Anadolu'm, Anadolu'm, burcu burcu şehit kanı kokan Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih Mehmet gece gündüz çalışır. Hocası bu mesleği niçin seçtinizdir? İstanbul 28 defa kuşatılmış alınmadı diyor. Fatih bu silahlar surları yıkmıyor. Çok kuvvetli topları dökeceğim diyor. Bizans surlarını yerle bir edeceğim diyor. Sultan Murat oğluna öğüt veriyor. Fatih öğütleri canla saygıyla dinliyor. Oğlum adaletten ayrılma diyor. Sultan Murat uzun yıllar devleti idare ediyor. Bizim görevimiz İslam dinini yaymaktır dedi. Kuru bir kavga peşinde değiliz dedi. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Devletimizin sınırları genişleyip büyüdü. Ordumuz Avrupa işlerine dahi girdi. Artık yorulduğumu hissediyorum dedi. Fatih Sultan Mehmet Han 13 yaşına giriyor. Sultan Murat onu iyi bir komutan yetiştiriyor. Sultan Murat mescit toplantısı yapıyor.
Nice mücadelelerle bu devlet kuruldu. Kutlu devlet sınırları iyice genişledi. Oğlum Mehmet'i padişah yapıyorum dedi. Anadolu'm, Anadolu'm. İnsanlar o bir çocuk nasıl devleti korur? O tahta geçince tehlikeler meydana gelir. Toplantıya katılanlar itiraz edip karşı çıkıyor. Sultan Murat Fatih'in padişahlığına kesin karar veriyor. Haçlılarla 10 yıllık barış anlaşması yapıyor. Haçlılarla Osmanlı 10 yıl harp yapmayacak diyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih Mehmet Manisa'da vali olarak kalıyor. Sultan Murat Fatih'i Edirne'ye çağırıyor. Bundan sonra sen padişahsın oğlum diyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih Sultan Mehmet Han padişah oluyor. Macarlar, Polonyalılar harekete geçiyor. Haçlı ordusu Tuna Nehri'ni geçiyor. Haçlılar barış sözleşmesini bozuyor. Osmanlı üzerine yürüdüler Anadolu'dan geçecek yardımları kesmek için boğazları kestiler. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih Sultan Mehmet Han padişah olalı bir yıl oluyor. Fatih Sultan Mehmet Han babasını tekrar Edirne'ye çağırıyor. Ordusunun başına geçmesini babasına söylüyor. Fatih Sultan Mehmet Han vezirlerini topluyor. Fatih babasının tekrar görev almasını söylüyor. Herkes Sultan Murad'ın görev almasını istiyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Sultan Murat padişah olmayı reddediyor. Padişah iseniz ordunun başına geçin diyor. Padişah bilsek emir veriyorum, ordunun başına geçiniz diyor. Haçlılar Varna Ovası'na girdiler. Sanki maşeri bir kalabalık oldular. Sultan Murat ordusunun önüne geçtiler. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. İlk saldırı Haçlılar yapıp harekete geçtiler. Edirne'ye doğru ilerlemeye başladılar. Sultan Murat Haçlıların önüne çıktılar. Sultan Murat askerlere moral verip yürüyor. Kükremiş aslan gibi Haçlılara saldırıyor. Haçlılar bozguna uğrayıp geri çekiliyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Varna Ovası'nda bozguna uğradılar. Haçlı seferi başarısızlıklarla sona eriyor. Bir daha Haçlılar böyle bir güçlü ordu toplayamıyor. Fatih Sultan Mehmet Manisa'da savaş teknikleri öğrendi. Askerlik eğitimini başarıyla Manisa'da tamamladı. Fatih Sultan Mehmet Han 5 dil öğrenip biliyordu. 17 yaşına Fatih Sultan Mehmet Padişah oluyor.
30 yıl ülkesini idare ediyor, çağ açıp çağ kapatıyor. Fatih Sultan Mehmet ilme, sanata çok önem veriyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih Sultan Mehmet Han'ın ilk hedefi İstanbul almak. Muhammed Aleyhisselam Efendimiz'in müjdesine nail olmak. Tevhid bayrağını İstanbul surlarında yükseltmek. Ecdat vatan için nice savaş canlar verdiler. Mallarını canlarını Allah-u Teala yolunda verdiler. Karşılarına çıkan düşmanı güçlerini ezdiler. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih Sultan Mehmet Han, biz hep beraber çalışalım. Bizans Haçlı ordusunu ortadan kaldıralım. İstanbul'u alıp devletimizi kuvvetlendirelim diyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih Sultan Mehmet Han, ya İstanbul'u bizler alırız, ya İstanbul surların önünde canımızı veririz. Hakkın sesini İstanbul surlarında yükseltiriz. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih İstanbul'u almak için çalışıyor. İstanbul Boğazı'na bir kale yapıyor. Kale yaparken çalışıyor, sırtında yükler taşıyor. Hızlı bir şekilde kale yapılıyor. Konstantin'e bir korku giriyor. Kaleyi yapmaması için bir elçi gönderiyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih elçilere gayemiz ülkemizi korumak, kale yapıp bizim düşmanlarımızı yenmek, gayem babamın yeminlerini yerine getirmek. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih Sultan Mehmet elçilere sert cevap veriyor. Elçiler ülkelerine mahzun olarak geri dönüyor. Elçiler Konstantin'e Fatih'in sözlerini haber veriyor. Fatih Sultan Mehmet 3 ay içinde kale yaptırdı. Fatih kaleyi yaparken burçları ve duvarları yapılışında Muhammed Aleyhisselam Efendimizin ismini oluşturdu. Kaleye 400 asker yerleştirdi. İzinsiz geçen düşmanın gemilerini batırdı. Geçen düşmana gemileri iyice aradı. Karadeniz'den gelecek yardımı kesti. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Konstantin yardım için Avrupa'ya elçi gönderdi. Hristiyan Papa'dan yardım sözünü aldı. Bizans Katolik olmasını istedi. Bizanslılar kızarak sokaklara döküldüler. Meryem heykelini önlerine aldılar. Bizanslılar Katoliklerden nefret ettiler. Anadolu'm, Anadolu'm.
Eslan, bunun şarjı bitiyor diyor.
Daha bitmez baba desin. Daha var şarjı.
Ama bitiyor. Konstantin yardım için Avrupa'ya elçi gönderdi. Hristiyan Papa'dan yardım sözünü aldı. Bizans'ın Katolik olmasını istedi. Anadolu'm, Anadolu'm. Bizanslılar kızarak sokaklara döküldüler. Meryem heykelini eline aldılar. Bizanslılar Katoliklerden nefret ettiler. İstanbul'da 300'den fazla papa toplandı. Bizans halkı meydanlara döküldü. Birleşmeyi bir kısmı istiyor, bir kısmı istemiyordu. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar Anadolu'm. Konstantin'den sonra Bizans'ın otoreis idare etti. Bizans'ta Katolik külahı giymekten ise Osmanlı'nın sarığını tercih ederim dedi. Osmanlı fethettiği topraklara huzur sunuyor. Herkese adalet ve eşit muamele ediyor. Hiç kimsenin dinine, kültürüne karışmıyor. İstanbul yedi tepeli duruyor. Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyor. Sultan Murat ölünce Fatih 19 yaşında padişah oluyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar Anadolu'm.
Babasını tekrar Edirne'ye çağırıyor. Fatih İstanbul'un fethi için düşünüyor. İstanbul'u almak için projeler yapıyor. Fatih hayalinde tekrar tekrar canlandırıyor. Fetih hayalinde tekrar tekrar canlandırıyor. Fatih söylüyor, İstanbul defalarca karadan kuşatıldı. Hiçbirinde başarılı olup İstanbul alınmadı. Almak için ben karadan hem de denizden kuşatmalı. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar Anadolu'm. Fatih toplar küçük, surlar tesir etmiyor. Almak için güçlü toplar dökmeliyiz diyor. Küçük yaşta top dökümünü öğreniyor. Top dökmek için usta arıyor. Urba isminde ustaya çizdiği projeyi gösteriyor. Surları yıkacak topları dökebilir misin diyor. Urba usta dağlar delecek top dökebilirim diyor. Fatih Sultan Mehmet ustanın sözlerini beğeniyor. Fatih Sultan Mehmet ustaları ihtiyarlara koruyor. Fatih mimarları, mühendisleri Sabuncu Baba'ya çağırıyor. Urba'ya da top dökümü için görev veriyor. Fatih hem top dökülmesi için emir veriyor. Ustalar gece gündüz durmaz çalışıyor. Fatih onları titizlikle takip ediyor. Bir haftada büyük bir çapta top yapılıyor. Top Anadolu Hisar Kalesi'ne konuldu. Emre uymayan düşman gemisinde denendi. Tek atışta düşman gemisini suya batırdı. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Fatih Sultan Mehmet top ateşini izliyor. Bu yetmez, daha güçlü top dökmelisiniz diyor. Birkaç hafta içinde dev toplar dökülüyor. Dev toplar 2,5 metre çapında bulunuyor. 400 kilo ağırlığındaki kuleleri ateşleyebiliyor. Toplar denemek için saray burnuna getiriliyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm. Toplar her biri 360 çift öküz 700 asker çekiyor. Tellallar insanların sesten korkmasın diye haber veriyor. Şahı, padişaha ait top deneme yapıldı. 1 kilometreden uzak yerlere düşüyor. Yere düşen kulleler 2 metre çukur kazıyor. Şaha, padişaha ait topu ismi veriliyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlar kurban Anadolu'm.
Fatih feth için hazırlıklar yapıyor. Konstantin ordusu tir tir titriyor. Bizanslılar korku içinde duruyor. Konstantin sonumuz yakındır diyor. Osmanlı çok güçlü toplar yapmış diyor. Bu surlar nice silahlar gördü diyorlar. Konstantin kara kara düşünüyor. Bizans en zor günleri yaşıyor. Halk fakirlikle hayat sürüyor. Anadolu'm, Anadolu'm, canlı Anadolu'm. Konstantin boğazları Osmanlılar kestiler. Karadeniz'den gelecek yardımları önlüyor. Surlarını bozuk yerlere tamir ediyor. Anadolu'm, Anadolu'm. Fatih Sultan Mehmet'ten Osmanlı'nın padişahı oldu. Bizans sarayında bilgi almak için bir bahçıvan yerleştirdi. Bahçıvan aldıkları bilgiyi Fatih'e haber verirdi. Anadolu'm, Anadolu'm. Ve ahir davana velhamdülillahi Rabbil alemin.